Fenerbahçe, UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda iki bir kaybettiği ilk maçın rövanşında normal süresini bir sıfır üstün tamamladığı karşılaşmanın uzatma dakikalarında Fransa'nın Lille takımıyla bir bir berabere kalarak turnuvaya veda etti. Fenerbahçe böylelikle Avrupa Kupalarında yoluna uefa Avrupa Ligi grup aşamasında devam edecek. uefa Avrupa Ligi'nde bu sezonla birlikte format değişti. otuz iki takımdan oluşan turnuva bu sezonla birlikte otuz altı takımla düzenlenecek. Grup maçları yerine lig formatının geçileceği Avrupa Ligi'nde takımlar ilk etapta sekiz maça çıkacak. sekiz maç sonunda oluşan sıralamada ilk sekizde yer alan takımlar son on altı turuna yükselecek. dokuz ve yirmi dördüncü sıra arasında yer alan takımlar ise son on altı turu için playoff oynayacak. Avrupa Ligi'nde kura çekimi otuz Ağustos'ta yapılacak. Kura sonrası Fenerbahçe, uefa Avrupa Ligi'ndeki ilk karşılaşmasını yirmi beş ve yirmi altı Eylül'de oynayacak.